Niye açmıyorsun ya? Bahar sen neredesin ya? Çıkıp aramaya başlayacaktım neredeyse.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Saçmalama. Tabii ki etmiyorsun. Kaç kere aradım seni, kaç mesaj attım. Niye hiçbirine dönmedin?
Hakan ben...
Neyse, hadi gel içeride konuşalım hadi.
Yok. Girmeyeceğim. Bunu al.
Bunlar?
Evin anahtarları. Artık bende kalmasına gerek yok.
Nasıl yani? Ayrılıyor musun benden?
Yani bana başka çare bırakmadın.
Bak, fevri davranıyorsun. Ne olur bir daha düşün. Yanlışlıkla ağzımdan çıkmış bir laf için bizi harcama. Gitme. Sen gidersen ben ne yaparım Aylin? Gitme.
İstemiyorum Hakan. Zaten böyle bir hakkım da yok. Senin aklında başkası varken, sen başkasını sayıklarken bu evde de senin yanında da yerim yok.
Bahar. Bahar, ayıp ediyorsun. Bahar lütfen, Bahar.
Ne oldu şimdi?
Bahar bu müfettiş niye gelmiş?
Galiba Mesut abi için gelmiş.
Mesut abi için mi? Nereden biliyorsun?
Çünkü kendini tanıtır tanıtmaz ilk sorduğu Mesut abi oldu. Rıza baba o yüzden gerildi demek.
Hayda yine mi soruşturma geçirecek Mesut abi?
Bahar, başka ne dedi müfettiş?
Ne dediyse anlattım Hakan. Daha ne istiyorsun ya? Ama çok sordun ya. Ne oldu ne oldu nedir ne dedi?
Tamam, tamam kızma.
Kızdırma sen de.
Şşş. Ne oldu abi?
Ne olmuş lan bunlara?
Bilmem, anlamadım. Galiba bir şeyden patlamışlar bunlar.
Bahar Aylin mi dedin? Çok sert.
Yaptık bir hıyarlık işte ya, üstüme gelmeyin.
Ondan mı tersledi Bahar seni yukarıda?
Ondandır abi, daha ne olsun? İnsan sevgilisine eski karısının adıyla mı seslenir? Abi büyük kabahat ya.
Oğlum gelmeyin üstüme diyorum ya. Niye kaşıyorsun hala?
Benim için de kolay bir karar olmadı.
Ama bu duruma da tahammül edemiyorum. Aklı hala eski karısında olan bir adam. Beni ne kadar sevebilir ki?
Yani şimdi aklı hala eski karısında. Ben bunu biraz kesin söylemiyor musun? Şimdi ağzından çıkan bir kelimeyle her şeyi kesip atman bilmiyorum ki biraz. Yani sayıklamış çocuk ya.
Peki kesin ayrı mısınız şimdi siz? Evet. Yani galiba.
Yani vallahi bence biraz abartmış. Bunda o kadar kötü bir şey yok.
Bence de. İnsanın dili falan sürçebilir yani, ne var bunda?
Gel de bunu Bahar'a anlat. Kız bildiğin terk etti beni. Tıpkı Aylin gibi. Benim kaderim bu herhalde. Ben seveceğim. Onlar terk edecek.
Ya yapma oğlum.